BasitBiOyun'dan herkese merhaba. Fenerbahçe Ferencvaros'la bir bir berabere kaldı. Maçta kırmızı kart vardı, goller vardı, pozisyonlar vardı, direkten dönen toplar vardı, her şey vardı. Galatasaray maçına çıkarılacak dersler de vardı. Hemen başlayalım. Evet, ilk on birde Fenerbahçe'de beklenti dışında hiç kimse yoktu. Açıkçası zaten sakatları, cezaları göz önüne aldığımızda Fenerbahçe'nin çıkabilecek on biri aşağı yukarı belliydi. Ufak tefek rotasyonlar yapma şansı vardı Tedesco'nun. E, bunu da Oğuz Nene'den yana kullandı ilk on birde. E, Oğuz'la Nene de aslında benzer profil oyuncular, hızlı oyuncular. İşte birebir de çok etkili olamasalar da en azından yaptıkları ortalarla veya işte şutlarıyla etkili olabilecek oyuncular. Tedesco aslında oyuncuyu değiştirdi ama profili değiştirmedi diyebiliriz. Duran yerine de En-Nesyri'yi tercih etti ve bu şekilde Fenerbahçe sahaya çıktı. İlk yarıda istatistiklere baktığımızda oyunun kontrolü ciddi anlamda Fenerbahçe'deydi. Bunu çok net söyleyebiliriz. Şimdi maçtan önce zaten birçok kişi bunu söyledi, yorumladı. Ben de Twitter'da bundan bahsettim. Ferencvaros topla çok oynadığında değil de topla az oynadığında aslında biraz daha tehlikeli bir takım. Çünkü Ferencvaros ligde daha çok topla oynuyor ve ligdeki gol sayılarına vesaire baktığımızda bazen kapalı savunmaları aşmakta ciddi anlamda zorlandıklarını görüyoruz. Ama Avrupa Ligi'nde top biraz daha rakiplerinde olduğu için kendisi çok boş alanlar bulabilen bir takım ki çok tehlikeli oyuncular da var, çok hızlı oyuncuları var. Zaten oyun tarzı çok müsait yani buna Ferencvaros'un. Onlar da bunu kullanıyorlar Avrupa Ligi'nde özellikle. E, maçtan önce Fenerbahçe'nin daha dengeli oynaması gerektiğini söylemiştim. Fenerbahçe aslında biraz da öyle başladı karşılaşmaya. Yani çok böyle aşırı derecede önde baskı, pres vesaireyle uğraşmadı Tedesco'nun takımı. Daha çok dengeli bir şekilde oyunu kontrol altında tutmaya yönelik bir plan vardı Fenerbahçe'de. İlk yarı itibariyle de bu genel olarak işledi diyebilirim açıkçası. Hani rakibin böyle organize bir şekilde geldiği neredeyse hiçbir atak yok. Evet, iki tane direkten dönen topu var ilk yarı itibariyle Ferencvaros'un. Ama bunlar biraz kaotik pozisyonlar sonucu geldiler. Birinde taçtan gelen topta Archie Brown'la Talisca anlaşamadı birbirleriyle. Ondan dolayı bir pozisyon oldu. Yani bireysel bir hata diyebiliriz. Diğerinde de orta sahada bir faul var mı yok mu kaosu devam ederken bir anda arkada eksik yakalandı Fenerbahçe. on bir numaralı oyuncu Yusuf etkili bir vuruş yaptı. Top direkten döndü. Sonra tekrar kornere çıktı top. Devamında bir şey olmadı. Zaten ilk yarı bitti. Fenerbahçe ilk yarıda aslında istediği oyunu oynadı bence. Fenerbahçe çok büyük ihtimalle tabii Galatasaray maçında düşünüyor. Dolayısıyla böyle çok yoğun bir tempo, işte çok sert, agresif bir oyun izlemedik Fenerbahçe'den. Ki ilk yarıda enteresan bir şekilde Ferencvaros'un on iki faulü var. Fenerbahçe'nin sadece üç faulü var. E zaten Ferencvaros hani kalite olarak Fenerbahçe'nin altında bir takım. Dolayısıyla özellikle orta sahada beş numaralı oyuncu Keita çok fazla faul yaptı. Benim dikkatimi çekti. Çünkü Sürekli durdur, tek başına mücadele etmek zorunda kalıyor Fenerbahçe orta sahalarıyla. Dolayısıyla da çok fazla faul yaptı ilk yarıda Ferencvaros Fenerbahçe'ye karşı. Biraz da hani Fenerbahçe'nin ritmini bozmak, Fenerbahçe'yi durdurabilmek adına belki de bilerek yaptıkları bir stratejiydi bu. E, bunun dışında Fenerbahçe özellikle soldan çok etkili gelemedi ilk yarıda. Yani Archie Brown'la Kerem birbirleriyle anlaşamıyorlar çok fazla. Bir de orada Talisca da çok fazla oyuna dahil olamayınca üçgen kuramadı Fenerbahçeli oyuncular ve hücumda topu ileriye taşımakta biraz zorlandı Fenerbahçe sol kanattan. Ama sağ kanatta da tam aksine özellikle Asensio'nun da oraya devrilmesiyle zaman zaman, hatta Semedo'nun da içeriye doğru gelmesiyle Semedo, Oğuz, Asensio üçlüsü Fenerbahçe'ye etkili pozisyonlar oluşturabilecek sekansları ara sıra yaptılar birbirleriyle. İyi üçgenler kurdular, iyi paslaştılar. Etkili pozisyonlarda buldu diyebiliriz Fenerbahçe için. Özellikle Asensio'nun şutu mesela etkili bir şuttu. Yine Talisca'nın bir şut pozisyonu vardı. Aslında hani çok daha etkili vurabilirdi ama kalecinin el, biraz eline gitti. Yuvarladı topu Talisca. E onun dışında bir de köşe vuruşundan Kerem'in ortaladığı ve Nesyri'nin vurduğu bir pozisyon var. Fenerbahçe'de aslında tehlike oluşturdu diyebiliriz ilk yarıda. İlk yarıda benim dikkatimi çeken diğer bir olay da Semedo'nun özellikle hücum yaparken Fenerbahçe biraz daha içeriye doğru devrilmesiydi. Hani sağ bek gibi değil de sanki böyle sağ iç orta saha gibi oynuyordu. Hani Ferdi soldan içeriye devriliyordu e, oynadığı zamanlar ki o çok e, driblingi de olan bir oyuncu olduğu için çok etkili oluyordu. Yani Fenerbahçe'ye ekstradan bir hem pas opsiyonu hem de hücumda bir genişlik alan katıyordu. Semedo'yla da e, bugün ilk yarıda Fenerbahçe benzer şeyleri yapmaya çalıştı. E, bunun ara ara işe yaradığını da gördük ilk yarı itibariyle. Genel olarak ilk yarıda Fenerbahçe oyunu kontrol eden ve biraz daha olgun görünen taraftı. Ferencvaros nadir geldi ama çok etkili geldi gerçekten ki zaten Ferencvaros'u tanımlasak herhalde bu şekilde tanımlarız. Tam da tanımlarına uygun hareket ettiler. Bu kadar hızlı çıkabilen ve bu kadar etkili çıkabilen bir takıma karşı bu dengeyi tutturabilmek de kolay bir şey değildi. İlk yarı itibariyle Fenerbahçe bunu başardı diyebiliriz. Evet, ikinci yarıda ben Fenerbahçe'nin biraz daha açıkçası her geçen dakika kontrolü ele alacağını düşünüyordum ama beklediğim gibi olmadı karşılaşma. Özellikle kırk beş altmış altı arası, yani Ferencvaros'un golüne kadarki olan sürede Ferencvaros önde baskı yaptı dört beş sefer ve bunların ikisinde de çok tehlikeli şekilde topu kazandılar ve ciddi pozisyonlar oluşturdular. Nitekim gol de kaptıkları topun ardından korner sonrası geldi. Skriniar'ın orada belki de maçtaki tek hatasıydı o Skriniar'ın. Belki de değil, gerçekten tek hatası olabilir maçtaki. O hatası sonucu yine Yusuf her zaman olduğu gibi <laughs> araya girdi ve topu içeriye çevirmek isterken Edson müdahale etti. Top kornere çıktı. Kornerden gelen ortada Fenerbahçe golü yedi. Ya Ferencvaros'un zaten duran toplarda etkili bir takım olduğunu Tedesco da maçtan önce söylemişti ki bununla ilgili aslında Fenerbahçe çok da şans vermedi ama işte bir kere şans verdi Fenerbahçe, onda da golü yedi. O aralık Fenerbahçe için birazcık tehlikeli sinyaller veren bir aralık oldu o yirmi dakika açıkçası. altmışıncı dakikada Fenerbahçe üç tane değişiklik yaptı ve bu değişiklikler biraz orta sahanın direncini düşürdü Fenerbahçe'de. Hem En-Nesyri hem Kerem hem de Asensio'yu kenara aldı hoca.
Yani çok büyük ihtimalle Galatasaray maçını düşündüğü için bunu yapıyor ki hani suçlayamam da. Çünkü en azından altmış dakika oyuncuları oynattı. Devamında da otuz dakika yine muhtemelen Galatasaray maçında da süre vereceği oyuncuları sahaya sürdü hoca. Ve hani otuz altmış şeklinde bir kafasında demek ki bölmüş yani bunları ki en azından dinlensinler diye bu oyuncular. altmışıncı dakikadaki bu üç değişikliğin ardından Fenerbahçe'de Archie Brown sol öne geçti. Levent sol bekte kaldı. Oğuz biraz daha sekiz numara orta saha gibi oldu. Talisca on numaraya geçti. Böylece Fenerbahçe'deki orta saha üçlüsü Edson Alvarez, Oğuz, Talisca şeklinde oluştu. Yani bu da açıkçası orta sahanın direncinin e, bayağı bir kaybolması demek ki o arada aslında bunu da gördük yani gol olana kadar iyi değerlendirdi diyebilirim o boşluğu biraz da Ferencvaros. Ama Fenerbahçe için belki de maçın en kritik anı gol yedikten sonraki dakikalardı. Ne kadar çabuk reaksiyon verecek, reaksiyon verebilecek mi falan diye düşünürken Fenerbahçe bir anda çok adamla Ferencvaros'un ceza alanına yığıldı Fenerbahçe. E, ciddi anlamda çok organize, koordine paslaşarak ve boşluk arayarak geldiler. Levent çok güzel ortaladı Nene'ye. Nene iyi pas verdi. Talisca da garip bir şekilde sol ayağıyla yapamadığını sağ ayağıyla yaptı. Çok iyi kapattı, iyi bir vuruş yaptı. Ve Fenerbahçe gol yedikten sadece üç dört dakika sonra hemen reaksiyon gösterip beraberlik golünü buldu. Ki bu çok önemli bir durum aslında bir takım için. Gerçi Fenerbahçe'nin zaten geriye düşmeye bayağı hızlı ve olumlu reaksiyon verdiğini geçen maçlardan gördük yani hem Beşiktaş maçından hem Rize maçından. Ama yine de Ferencvaros'a karşı geriye düşmesi biraz da talihsizdi bence Fenerbahçe'nin. Ama hızlı bir şekilde reaksiyon vermesi de aynı ölçüde olumlu bir sinyal olarak alınabilir. E, yetmişten sonra o golden sonra da açıkçası yani pek bir şey olmadı diyebilirim maçta. Yani böyle çok fazla işte bir pozisyon vesaire bir şey olmadı. Zaten Ferencvaros iyice gömüldü sonradan değişiklikler yapıp. Fenerbahçe de hani üstüne gitmeye çalıştı Ferencvaros'un ama yani böyle çok net bir pozisyon bulamadı açıkçası Sarı lacivertliler. E, doksanıncı dakikaya kadar maç böyle geldi. Yani doksan doksan altı arası da saçma sapan olaylar oldu. Hani oyun iyice soğudu. İşte Duran'a çıkan bir kırmızı kart. Sonra işte Fenerbahçelilerin iki defa penaltı diye ayağa kalkması. E, ondan sonra yine sarı kartlar falan havada uçuştu. Yani maçın sonlarına doğru hakem biraz kontrolü kaybetti diyebilirim. Ama başka da bir şey olmadı maçta ve bir bir sona erdi bu karşılaşma. E, Fenerbahçe için çok kötü bir sonuç değil bu. Çok iyi de bir sonuç değil açıkçası. Yani en azından e, sakatlık olmadan, işte bir problem çıkmadan Fenerbahçe bu Avrupa maçını bir puanla geçmiş oldu. üç puan olsaydı tabii çok daha iyi olurdu. Çünkü Şubat'ta maç oynamamak adına bu maçtan alamayacak üç puan çok kritik olacaktı Fenerbahçe için. Bunu başaramadı Sarı lacivertler. Ama en azından yenilmedi de. E, Ferencvaros gibi deplasman performansıyla çok öne çıkan bir takıma karşı da e, bir bir e, berabere kalmak, çabuk reaksiyon göstermek olumlu sinyaller olarak alınabilir. E, bireysel performanslara bakalım. Fenerbahçe'de kimler ne yaptı? E, yine Skriniar tartışmasız e, Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusuydu diyebilirim. Yani bir tane hatası oldu. Gerçi o hata da golle sonuçlandı. Hani ama yani adam nereden bilsin onu sonuçta. Genel oyuna bakıyoruz. Genel oyun bazında e, Skriniar yine Fenerbahçe'nin En iyisiydi diyebilirim açıkçası. Onun dışında Asensio da oyunda kaldığı süre boyunca gerçekten yine kalitesini çok net bir şekilde ortaya koydu. Yani çok iyi bir oyuncu, çok önemli bir oyuncu olduğunu bir kere daha gösterdi bu maçta. Çünkü o kadar rahat dönüp, o kadar rahat adam geçip, o kadar rahat pas verip pozisyon oluşturuyor ki bütün takımın üstünden sanki yük alıyor Asensio. Öyle bir durumu var. Dolayısıyla yine bu maçta da oldukça iyiydi diyebilirim. E, En-Nesyri aslında fena oynamadı. Hani önde pres yaptığı anlarda topu kazandırıp tehlike oluşmasını da sağladı takım adına. En-Nesyri çok değişik bir adam. Yani böyle yerleşip set oynayan bir takımın forveti değil En-Nesyri. Geriden hani çok hızlı çıkmak istese o kadar fazla hızı da yok. Yani dünyanın belki de en iyi kafa vuran oyuncularından bir tanesidir. Yani birincisi değilse de iki üç tanesinden biridir yani. Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda iki tane çok net pozisyonu harcadı. Özellikle elli yedinci dakikada Asensio'nun ortaladığı topta yani altı pasın içinden iki metreden ya en iyi yaptığın şey abi senin şu kafa vuruşunu yapmak. Yani artık atacaksın abi onu. Bak geçen Galatasaray maçında da Davinson Sanchez'e benzerini söyledim. Onun pozisyonu hem yerden geliyordu, yani ayağıyla vuracaktı, daha rahattı. Hem biraz daha yakındı. Nötrlesek isimleri kafa vurmak daha zor. Ama şimdi En-Nesyri'nin kafa vurması mı, Sanchez'in sol ayakla şut çekmesi mi dersen En-Nesyri'nin kafa vurmasını tabii yüz kere tercih eder yani normal bir adam. Yani atacaksın abi artık bunu ya. Bomboşsun abi, nasıl atamıyorsun anlamıyorum. İşte o gün de Davinson Sanchez beni çıldırttı televizyonun karşısında. Şimdi de En-Nesyri aynı şeyi yapıyor. Ya kardeşim şu topu sokun içeriye ya, kurban olayım. Zaten bu maçlarda elinize bir iki tane şans gelir. Yani bu böyle hani zayıf bir takıma karşı oynamıyorsun ki beş kere altı kere pozisyon harcama lüksün olsun. Ya bu olmaz abi. Full konsantrasyonla çıkacaksın, vuracaksın. Tamam, hata yapabilirsin. Ya sekiz tane pozisyona girsen, altı tanesini kaçırsan, iki tanesini atsan hiç kimse sana bir şey demez. Överler hatta. Ama Avrupa maçlarında öyle olmuyor. Avrupa maçlarında bir tane şans geliyor abi eline. Bir. Bak rakibin forvetinin eline bir tane kafa vurma şansı geçti. Bak bütün maç adam belki de bir tane kafa vurmuştur yani. Onu da attı abi. Sen ne yaptın? Senin eline iki tane kafa vurma şansı geçti. Çok net. İkisini de değerlendiremedin. Hadi ilk yarı olan neyse. Diyeyim ki birazcık işte pozisyon zaten hani kendisi biraz da koştu oraya, özellikle işte pozisyonu oluşturdu yani kendine. Kötü de vurmadı yani. İyi darbeli güzel bir kafa vuruşu vurdu. Şanssızlık diyelim. Ama yani ikincisini abi nasıl atamıyorsun, kurban olayım ya. Şu topu atacaksın abi. Alacaksın kafayla. Yavaşça bırakacaksın öbür köşeye ya. Yani o pozisyonda karşıdan gelen topa karşıya vurmanın bir anlamı yok ki. O top öyle gelen bir top değil yani. E onu da biz söylemeyeceğiz herhalde, artık kendisinin bilmesi lazım. O yüzden salı günü Davinson Sanchez'e çok kızdım. Bugün de En-Nesyri'ye çok kızdım. Bu iki pozisyon yüzünden e, takımlarımız e, Galatasaray belki bir puandan oldu. Fenerbahçe'de belki iki puandan oldu. Yani üç puan alabilirdi. Galatasaray'da berabere kalabilirdi. Durduk yere yani boşu boşuna sıkıntı oluşturdu bu iki pozisyon temsilcilerimiz için. Gerek yok. E bunun dışında Fenerbahçe'de bireysel performans Olarak Yiğit Efe'yi özellikle öne çıkarmak istiyorum. Sakatlanana kadar gerçekten müthiş oynadı Yiğit Efe. Büyük bir baskı var. İlk kez on bir çıkıyorsun. Fenerbahçe gibi takımda ilk kez on bir çıkıyorsun. Üstelik Avrupa Ligi karşılaşmasında ilk on bir çıkıyorsun. Hiç bir arada olmadığın oyuncularla birlikte oynayacaksın. Stoper oynuyorsun ki stoper yani çok zor bir mevkidir. Hatanın telafisi yok. Çok sıkıntılı bir mevki. Dolayısıyla hani onun da baskısı var. Ama müthiş performans sergiledi gerçekten. İnşallah ağır bir şey yoktur. Yani kramp nedeniyle çıktı diye anladım ben. Tabii ben maçı hemen ardından çekiyorum videoyu. Dolayısıyla çok bilemiyorum şimdi hani e, ne oldu ne bitti. Ama umarım bir sakatlığı vesaire yoktur. Yani ciddi bir sakatlığı yoktur. Fenerbahçe Yiğit Efe'yi demek ki değerlendirebilirmiş yani. Hani bir maçla tabii karar vermek çok zor. Kolay değil. Ama e, kumaşı olduğunu, kalite potansiyeli olan bir oyuncu olduğunu gösterdi yani bu maçta ki Ferencvaros gibi çok da hızlı çıkabilecek, da hem fizikli hem hızlı iki tane ayrı ayrı forveti olan takıma karşı iyi bir performans sergiledi. Onu tebrik ediyorum gerçekten. Tedesco da maçtan önce birazcık aslında onun yükünü almıştı sırtından Yiğit Efe'nin e, yaptığı açıklamalarla hani ona ne kadar güvendiğini söyledi hoca. Ona şans geldiğini ve şansı değerlendireceğini düşündüğünü dile getirdi Tedesco. Bir de hata da yapsa ben onun arkasında duracağım dedi ki hata da yapmadı yani Yiğit Efe, yalan yok. Hatta bir pozisyonda da yani resmen golü çıkardı diyebilirim. Hani çok üst düzey bir stoper müdahalesiydi. Yine Yusuf savunmanın arkasına sarktı ki çok hızlı bir oyuncu. Ona yetişti. Tam şut atacakken çok temiz bir müdahaleyle topu ayağından aldı, müdahalesini yaptı ve ciddi bir pozisyonun da böylece Fenerbahçe lehine sonuçlanmasını sağladı. Orada da hani bireyselde birebirde de aslında çok iyi bir savunmacı olduğunu gösterdi. İyi yer tuttu, yerini kaybetmedi, kafa toplarında iyiydi. Yerden birkaç pozisyonda ara, araya atılan pasları iyi kesti. Harika bir oyun oynadı diyebilirim yani Yiğit Efe. Kendisini tebrik ederim buradan. İnşallah yolu bahtı açık olur, iyi bir kariyer sahibi olur. Duyduğuma göre de Fenerbahçeliymiş. Yani ailesi de Fenerbahçeliymiş. Yani bir aidiyet hissi de var. Fenerbahçe için bu da ayrı bir artı açıkçası. Levent de çok iyiydi bu arada. Sonradan oyuna girdi. Tabii enerjik olmasının avantajı var ama son haftalarda o da gittikçe performansını artırıyor. Gerçekten Fenerbahçe'de kadroya dahil olması, rotasyona girmesi, hatta ilk on bir oyuncusu olması da hem kendisi için bence hem de Fenerbahçe için ayrıca olumlu gelişmeler. Nene'yi de beğendim. Hani çok fazla oynamadı ama etkili oldu. Yine asist yaptı. Skora doğrudan katkıda bulunmuş oldu. E, bir de çok güzel de bir şutu var. O da direkten döndü. Talihsizlik. Nene'yi de beğendim bu maçta. Kısa süre almasına rağmen. E, bu saydığım oyuncuların dışında Talisca, Edson, e, yine Semedo etkili oynadılar. Yani kendi standartlarında oynadılar diyebilirim açıkçası. Ama maçı kazanmaya yetmedi. Fenerbahçe Bir birlik skorla maçtan ayrıldı. Son olarak hakemden biraz bahsedip videoyu kapatacağım. Hakem biraz enteresandı. Yani sert oynatmaya izin veriyormuş gibi bir tarzı vardı hakemin. Ama bir yandan da hani Fenerbahçeli oyuncuların böyle sık sık faul itirazları oldu. Bazı pozisyonlarda da Ferencvaroslu oyuncular böyle itme, işte çekme, ayağa basma tarzı şeyleri yaptılar. E bu hakem biraz bunları görmezden geldi. Zaman zaman Fenerbahçe lehine de bunları görmezden geldi. Çeşitli işte elle kolla vurmalar, itmeler, çekmeler. Hani sert bir oyun oynatacağım mesajı vermek istedi oyunculara. Ama Ferencvaros çok fazla faul yaptı. Fenerbahçeli oyuncuların da sinir katsayısı da biraz yükseldi yani bundan kaynaklı. Ve neredeyse hani hiç aman kart vermeyeyim tarzında bir hakemlik yaparken hakem maçın sonlarına doğru herkese sarı kart çıkarmaya başladı. Özellikle Fenerbahçeli oyunculara. Ben açıkçası şunu da anlamadım. Şimdi hakemi beğenmedim. Kötüydü hakem. Onu söyleyeyim. Mesela John Duran'a kırmızı kart çıkardı. Ya tamam, John Duran şöyle yapıyor kafasıyla. Hani ama hani böyle direkt darbe şeklinde bir şey yok. Hafifçe sürtmüş ve yani pozisyon tekrarında şu da var. Rakip oyuncu hakeme dönüyor. Hakeme bakıyor. Hakeme baktıktan sonra falan yapıyor böyle. Oğlum manyak mısınız lan yani? Böyle teatral hareketlere gerek yok. O şekilde kendini attı. Hakem tuttu Duran'a kırmızı kart çıkardı. Yani bilmiyorum şimdi bunun kural kitabındaki net karşılığı nedir bilmiyorum. Hani kafayla alakalı direkt bir darbe, hani sert bir darbe gelince kırmızı kart çıkması gerekiyor. Ama hani benim daha önce gördüğüm, izlediğim pozisyonlarda böyle iki oyuncu kafa kafaya vermişlerse o hareketlerde genelde ikisine de sarı kart çıkıyor. Hatta böyle ufak itmelerde falan bile hakemler kırmızı kart çıkarmıyorlardı. E burada da hani böyle darbeyle vurmak yerine böyle kafayı sürtme şeklinde bir şey var. Yani kırmızı bu biraz ağır bence bu pozisyonda. Ha bana sorarsanız John Duran'ın o hareketi yapması tamamen gereksiz bu arada. Genç oyuncu, tamam kabul ediyorum. Zaten biraz hani böyle çok stabil bir psikolojisi olan bir oyuncu da değil yani, biliyoruz. E ama yani gerek yok abi. Şimdi boşu boşuna cezalı duruma düşüyorsun. Yani durduk yere takımını yalnız bırakıyorsun. Zaten dakika olmuş doksan, yani maçın bitmesine şurada kalmış dört dakika. Tamam tartıştın, adam faul yapmış olabilir. Ki pozisyonun öncesindeki tekrarda da iki oyuncu da birbirine faul yapıyor. John Duran eliyle rakibinin boğazına doğru, boynuna doğru bir hamle yapıyor. Rakibi de kolundan tutup çekiyor. Yani ikisi de birbirlerini çekiyorlar. Karşılıklı bir faul var. Hakem bir şey çalmadı zaten bu pozisyona. Ya dönüp artık bu adamla tartışmaya falan ne giriyorsun abi? Git oyununa bak yani. dört dakika var. dört dakika bazen çok uzun süre olabilir futbolda. Ki sen bizzat bunu yaşadın yani. Beşiktaş maçının son dakikalarında sen tuttun. Bir anda beş saniyelik bir sekansla kahraman oldun, gol attın. Gerek yok yani bu tür hareketlere. Lüzumsuz bir hareket ve lüzumsuz bir kırmızı kart. E, haklı haksızdan bağımsız söylüyorum bunu. Bence ağır karar kırmızı ama o hareketin de yapılmaması lazım. İkisini bu mantıkla değerlendirmeliyiz. E bir de Fenerbahçe'nin Semedo ve Skriniar'ın pozisyonlarında penaltı beklediği anlar oldu maçın son anlarında. Net söyleyeyim, ikisinde de penaltı yok. Yani iki pozisyonda da Penaltıya sebebiyet verebilecek herhangi bir hareket yok. Hakem de genel olarak kötüydü. Yani şöyle kötüydü. Bir standart tutturamadı. Hani maçın başına kimseye kart vermeyeyim derken maçın sonuna doğru herkese kart vermeye başladı. Ya bir standart ne olacak abi hakem olarak senin, tamam mı? Yani eğer kolay faul veriyorsan kolay faul vereceksin. Kolay faul vermiyorsan da gittikçe bunun dozajının artacağını bilmen gerekiyor. Yani o bir yerde çizgi çizmen lazım. Çünkü sen faul vermedikçe o darbeler sertleşir. Yani oyuncular da gerizekalı değil. Hakemi gözlemliyorlar. Neye faul çalar, neye faul çalmaz. Oyuncular bunu anlar, bilir. Dolayısıyla hakem belli ölçülerde bir standart tutturamazsa oyuncular sürekli o darbenin şiddetini arttırırlar rakip oyunculara yaptıkları. Hakem bunu kontrol etmekte çok zorlandı. E bunun sonucunda da gelene kart gidene kart, güya kontrol bende hissiyatı vermeye çalışıyordu ama maçın son dakikalarında bütün kontrolü kaybetti hakem açıkçası. Normalde bu maçın derbiye yansımalarını da konuşacaktım. Ama şu maçı izledikten sonra Fenerbahçe'nin derbiye neyi götürüp götürmeyeceğine dair açıkçası bende çok net bir fikir oluşmadı. Bir iki madde belki söyleyebilirim. İlk yarıda Fenerbahçe'nin oyunu kontrol altında tutması bence olumluydu. Tehlikeli bir takım olabilir çünkü Ferencvaros hızlı çıktığında. Birinci madde olarak Fenerbahçe'nin o dengeli kontrollü oyunu iyi oynayabildiğini gördük. İkinci madde olarak da olumsuz negatif bir şey söylemem gerekirse yine önde baskıdan çıkamıyor Fenerbahçe. Ve bu da yine rakibin bu baskıyı doğru yaptığında özellikle çok tehlikeli olmasına yol açıyor Fenerbahçe kalesinde. Fenerbahçe'nin bu önde baskıyı kırmaya yönelik çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu ikisi dışında olumlu ve olumsuz olarak Fenerbahçe'nin derbiye götürebileceği çok fazla bir şey olmadı bu maçta. Evet, Fenerbahçe Ferencvaros karşılaşmasını tüm ayrıntılarıyla değerlendirdik. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.